İnsanlar iki şekilde gelirler dünyaya. Engeli olanlar ve engeli olmayanlar. Eğer engelli bir kişiyseniz yolda yürürken, bir otobüsten inerken veya yeni bir kişiyle tanıştığınızda geçmiş olsun cümlesini duymanız muhtemeldir. Bu söze en güzel cevap ise geçmiyor ki demek olur. Evet, ben de doğuştan görme engelli olan bir bireyim. Fakat görme engeli deyip geçmeyin. Hayatın tüm acımasızlığını, diğer insanların bana nasıl baktığını çok iyi gördüm. Sarı çizgilere tezgah kuranlar, top geliyor, tut deyip top atanlar ya da seslendirilmeyen trafik ışıkları. Oysa yetersizliğimi engele dönüştüren siz normal kişiler değil misiniz? Ama kimse düşünmez ki her insanın bir gün engelli olabileceğini.
Aa, kör geliyor. Önüne baksana, önünde önünde. Aa, görmüyor bile kör. Ne işin var?
Of of.
Neden bu kadar dertlisiniz?
Keşkelerim o kadar çok ki. Ah bir geçmişe dönebilsem.
Neden geçmişe dönmek istiyorsun?
Aa, gelene bakın. Tut. Aa, topuk var. Ne işin var senin?
Sen arkadaşına insan öyle mi davranır? Gel tokat mı?
Geçmişte üzdüğüm insanları yeniden görme şansım olsaydı bazı şeyleri değiştirmek isterdim.
Çok da geç kalmış sayılmazsın aslında. Hayat her zaman bu şansı tanımaz insanlara. Seni yeniden görmek güzel.
Hep önümüze engeller koyun, sonra da bize engelliler deyin. Gözüm görmese de kalbimiz bilir, doğmasa güneş hanginiz görür. Duyamasak da yalan vaatleri, lehinize kurulan bütün saatleri. Sesimiz olmasa da konuşuruz bazen, ağzı olan boş konuşuyor zaten. Hayat bir yarıştır derler, biz yarışta engel aşmaktayız. Yürüyemesek de bu yarışta biz sizlerden daha hızlı koşmaktayız. Ey engelsiz sanma kendini, kusursuz dengen var mı dersin? İstediğimiz iyilik bile değil sizden, sadece hakkımızı verin. Gamsızsan yaşantın anlamsız. Tüm yasalar sözüm ona engelsiz olanlar için yazılmışsa tüm yollar siz.